Bilim, baskıların, siyasi kaygıların olmadığı, demokrasinin ön planda olduğu özgür platformlarda ilerler. Aidiyet duygusu yüksek akademisyenlerimiz kendi kaderlerini kendileri belirlediğinde daha ileriye gidebileceğimizi düşünüyorum. Üniversitemiz idari kadrolarının önceliği de siyasilerin beklentilerini karşılamaktan çok üniversitemizdeki bilim insanlarının isteklerini değerlendirmek olmalıdır.
Tamamlıyorum lütfen. 2 dakika. Lütfen tamamlayın. Lütfen. Oldu mu? Rica ediyorum. Rica ediyorum. Hadi. Son cümleyi söyleyeyim. Lütfen. Hocam oldu. Hocam soru.
Ülkemizdeki tüm akademisyenlerin desteklenmesi, bilimin aydınlattığı üniversitelerde demokrasinin hakim olması gerektiğine inanıyorum. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Hacettepe'yi Hacettepe yapan bir diğer şey ise yüksek başarılı öğrencileridir.